Kıymetli izleyiciler merhaba. Bugünkü videomuzda size bankkartın, yani Ziraat Bankası'nın banka kartı ve kredi kartı, özellikle Bankkart Combo'nun kredi kartı ile ilgili kampanyalarından bahsedeceğim. Şubat ayına özel her 2500 lira giyim, kozmetik, ayakkabı alışverişinize 250 lira puan veriyor. Güzel bir kampanya. Bunun yanı sıra eğer ilk kez bankkarta başvurduysanız, bankkarta ilk kez başvuranlar için de şöyle çok güzel bir kampanya var. Her 1000 liralık harcamanıza 250 lira, toplamda da 2500 lira puan veriyor. Bundan da faydalanabilirsiniz. Ama bu kartın en güzel özelliklerinden bir tanesi şu. Bakın, yaptığınız işlemi sigorta, eğitim ve sağlık, bu üç sektördeki işlemleri sonradan taksitlendirebiliyorsunuz. 1000 lira ile 100 bin lira arasındaysa işlem, yaptığınız gün bile taksitlendirebiliyorsunuz. 2 ve 3 ve 4. 4 seçeneğe kadar, 4 taksite kadar, 4 aya kadar taksitlendirmeniz mümkün. Herhangi bir faiz, işlem ücreti, hiçbir şey alınmıyor. İşlem de bu şekilde yapıldığı gün de yapılıyor. Ekstra kesim gününe kadar da yapabilirsiniz. Devama basıyoruz. Gördüğünüz gibi toplam faizi, vergisi hiçbir şey yok. Hepsi %0. Bu şekilde her ay 5 harcamanız, her ekstre dönemi aslında. Bakın kampanya metninde bir hata var. Diyor ki her ay diyor. Her ay değil, takvim ayı değil, her ekstre dönemi. Ekstrenizin kesileceği dönem arasında 5 adet işlemi bu şekilde taksitlendirebiliyorsunuz. Benzeri birçok finansal avantaj kanalımızda. Abonelik ücretsiz. Beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Yorumlar kısmından da faydalandıysanız bunu bildirin. Sorularınızı da iletebilirsiniz. Hoşça kalın.